Merhabalar çocuklar. Eylül'ün masallarına hoş geldiniz. Bugün sizlere uyku masalları anlatacağım. Ama daha fazla video izlemek için bu videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Uyku Perisi Masalı. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, masal ülkesinde, uykuların en derin yerinde bir uyku perisi varmış. Uykular ülkesindeki evinde sabah akşam uyuklarmış. Dünya üzerindeki çocuklardan biri uyumak istemediğinde uyku perisinin kulakları çın çın çınlar, gözleri fal taşı gibi açılır, yerinden fırlayıp o çocuğun bulunduğu eve gidermiş. Bir çocuğun odasına girdiğinde ona masallar anlatır, elindeki değneği çocuğun gözlerine doğru uzatır, kirpiklerine iki kere dokundururmuş. Böylece uyuyamayan çocuk horul horul uyurmuş. Günlerden bir gün bir çocuk televizyon karşısında biraz fazla kalmış. Böyle olunca da uyku saatini kaçırmış. Bu sırada uykular ülkesindeki uyumakta olan uyku perisinin kulakları çınlamaya, gözleri fal taşı gibi açılmaya başlamış. Hemen değneğini alıp çocuğun odasına gidivermiş. Önce masalını anlatmış, sonra elindeki uyku değneğini çocuğun gözlerine doğru uzatıp kirpiklerine dokundurmuş. Çocuk gözlerini daha çok açıp uyku perisine bakmış. Uyku perisi elindeki değneği tekrar ona doğru uzatmış. Çocuk değneği eliyle şöyle bir tutmuş ve gülmeye başlamış. Uyku perisinin başına daha önce böyle bir şey hiç gelmemiş. O yüzden şaşırmış, afallamış. Değneği çocuğun elinden almak için çekmiş, çocuk kıkır kıkır gülmeye başlamış. O kadar çok gülüyormuş ki uyku perisi telaşlanmış. Çünkü biraz sonra çocuğun annesi odaya gelecekmiş. Uyku perisi kendini yatağın altına atıp saklanmış. Eğer günün birinde çocukların dışında birisi uyku perisini görürse bir daha uykular ülkesinden çıkamazmış. Annesi çocuğu yanaklarından öpmüş ve uyuması için ona bir masal anlatmış. Bu arada bizim uyku perisi annenin anlattığı masaldan çok etkilenip yatağın altında uyuyakalmış. Aradan bir zaman geçtikten sonra uyanmış ve çocuğun hala uyumadığını görmüş. "Sen neden uyumuyorsun çocuk?" diye sormuş. Çocuk ona bakmış. "Sen kimsin?" demiş. Uyku perisi, "Ben uyku perisiyim. Uyuyamayan çocuklara masal anlatır, değneğimle göz kapaklarında dolaşır, onları uyuturum" demiş.
Çocuk tekrar kıkır kıkır gülmeye başlamış. İyi ama ben bütün gün uyudum zaten. Sonra da televizyon izleyince hiç uykum kalmadı. O yüzden uyuyamıyorum demiş. Sahiden de çocuk uyku saati biraz karıştığı için şimdi de uyuyamıyormuş işte. Uyku perisi ona uyku saatlerine dikkat etmenin ne kadar önemli olduğunu anlatmış. Çocukların günde en az 12 saat uyumaları gerektiğini, uyku düzenleri bozulduklarında işlerin karışacağını anlatmış. Konuşurlarken en sonunda çocuk uyuyakalmış. Masal perisi şimdi nerede miymiş? Tabii ki uykular ülkesinde bir çocuk uykusuz kalırsa yanına gidecek, küçücük değneğini gözlerinde gezdirecek, masallar anlatacak ve onları uyutacakmış. Şimdi sıradaki masalımız Güneş ve Rüzgar. Bir varmış bir yokmuş. Günlerden bir gün bir rüzgar ve güneş konuşuyorlarmış. Rüzgar, ben çok güçlüyüm, senden daha da güçlüyüm güneş demiş. Güneş, ya öyle mi? Rüzgar, elbette demiş. İstersen sana bunu gösterebilirim. Güneş şöyle bir geriye çekilmiş ve rüzgarın ne yapacağını izlemeye başlamış. Rüzgar öyle bir esmiş, öyle bir esmiş ki. Sonra güneşe, bak şimdi şu aşağıdaki adamı görüyor musun? Onun paltosunu çıkaracağım. Daha da çok eseceğim demiş. Daha da çok esmiş, daha da çok esmiş ama aşağıda paltoyla oturan adam daha da sıkıca sarılmış paltosuna. Daha da sert esmiş, daha da sert esmiş ama adam iyice sarılmış paltosuna. Sonra rüzgar en sonunda pes etmiş. Bu kez sıra güneşe gelmiş. Bulutların arkasından çıkmış. Aşağıdaki adama gülümsemiş ve yeryüzü yavaş yavaş ısınmaya başlamış. Buna sevinen adam artık paltoya ihtiyacım kalmadı diyerek paltosunu bir kenara çıkarmış. Ve güneş rüzgara dönerek, gördün mü bak rüzgar, nazik olanlar sert ve kaba olanlardan her zaman güçlüdür demiş. Ve bu masalımız burada bitmiş. Evet, sıradaki masalımızın ismi Rapunzel.
Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, ülkenin birinde bir karı koca yaşarmış. Bu karı koca bir gün bebek sahibi olacaklarını öğrenmişler. Kadın her gün evinin penceresinden dışarıyı seyreder, mis gibi havayı içine çekermiş. Bir gün kadın yine pencereden dışarıyı seyrederken evlerinin karşısındaki terk edilmiş bahçede ekilmiş bir sürü marul görmüş. Canı bu marullardan çekmiş. Kocasına canının karşı evin bahçesindeki marullardan çektiğini ve ona getirip getiremeyeceğini sormuş. Kocası hemen çıkmış ve karısına birazcık marul toplayıp gelmiş. Kadına o kadarcık marul yetmemiş ve ertesi gün tekrar gidip toplayabilir misin diye sormuş eşine. Çünkü başka hiçbir şey yiyemez olmuş hamile kadın. Eşi yine gidip topluyormuş ki bu sırada evde yaşayan bir cadı çıkıvermiş. Sen ne hakla benim bahçemden izinsiz marullarımı koparıyorsun diye adama kızmış. Adam o kadar korkmuş, o kadar korkmuş ki o evin terk edilmiş olduğunu düşündüklerini ve hamile karısının canının bu marullardan çektiğini, başka hiçbir şey yiyemediğini cadıya korkarak anlatmış. Cadının aklına bir fikir gelmiş. Öyleyse toplayabilirsin ama bir şartım var. Çocuk doğduğunda çocuğu bana vereceksiniz. Yoksa marullarımı toplayamazsın demiş. Çok korkan ve karısının canının çok marul çektiğini ve başka hiçbir şey yiyemediğini bilen adam bunu karısına anlatmış ve üzülerek bunu kabul etmişler. Çocuk doğduğunda gerçekten de çocuğu cadıya vermişler. Cadı artık yalnız olmadığını düşünmüş. Kızın adını bahçesindeki marulun ismi olan Rapunzel koymuş. Aradan yıllar geçmiş ve Rapunzel dünyalar güzeli bir kız olmuş. Bu sefer cadı dünyalar güzeli Rapunzel'i kimsenin görmesini istememiş ve onu ormanda kimsenin ulaşamayacağı, merdiveni dahi olmayan, sadece ufacık bir penceresi olan bir kuleye yerleştirmiş. Cadı eğer kendisi Rapunzel'i görmek istiyorsa, "Rapunzel, uzat altın saçlarını aşağıya, tırmanayım yanına" dermiş ve doğduğundan beri hiç kesilmemiş upuzun altın rengi saçlarını Rapunzel aşağıya uzatır ve cadı saçından tırmanarak yukarı çıkarmış.
Kulede yalnız başına sıkılan Rapunzel günlerini o güzel sesiyle şarkı söyleyerek geçirirmiş. Günlerden bir gün prens ormanda atıyla gezerken birinin şarkı söylediğini duymuş. Bu sırada kulede şarkı söylemekte olan Rapunzel, prensin onu duyduğundan bir habermiş. Sesin geldiği kulenin dibine gelen prens yukarı nasıl çıkacağını bilememiş ve beklemeye başlamış. Bu sırada kulenin önüne gelen cadı yine seslenmiş. Rapunzel, uzat altın saçlarını aşağıya, tırmanayım yanına. Prens artık yukarı nasıl çıkacağını biliyormuş. Cadı gittikten sonra o da seslenmiş. Rapunzel, uzat altın saçlarını aşağıya, tırmanayım yanına. Rapunzel'in altın sarısı saçlarına tırmanarak prens yukarıya çıkmış. Karşısında prensi görünce şaşıran Rapunzel, sen de kimsin demiş. Prens, ben ormanda gezerken birinin şarkı söylediğini duydum. Sesin burada geldiğini anlayınca bu güzel sesin sahibini merak ettim. Neden buradasın? İstersen seni çıkartabilirim demiş. Rapunzel prense, eğer bana yardımcı olursan ben buradan kendim de çıkabilirim demiş. Cadı buraya merdivenle çıkılmaması için büyü yaptı. Eğer her geldiğinde balın kalın ipek iplikler getirirsen ben onu örer, kendime bir merdiven yaparım. Prens Rapunzel'in bu dediğini hemen yapmak için Rapunzel'in saçlarına tutunup aşağıya inmiş ve gide gele Rapunzel kendine merdiven yapması için ipek iplikleri oraya taşımış ve artık zamanı gelmiş. Rapunzel prensten aldığı yardımla kendi kendine cadının onu hapsettiği kuleden kurtarmış ve birlikte cadının onları hiçbir zaman bulamayacağı bir masal ülkesine gitmişler. Birbirlerini sevmekten, birbirlerine yardım etmekten hiçbir zaman vazgeçmemişler. Birlikte çok güzel bir hayat yaşamışlar ve bizim de masalımız burada bitmiş. Bu tarz masalları dinlemek istiyorsanız aşağıda yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Hoşça kalın.